Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size biraz başarı konusunda konuşacağız. Başarı nedir ve nereden başlanıyor? Bunun nedir, ne değildir? Bununla ilgili kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Başarılı olmak, herkes şunu düşünüyor. İmkanları olan ve imkan ölçüsüyle ilgilidir başarı diye düşünüyor. Ben öyle düşünmüyorum. Başarı öncelikle insanın zihninde başlıyor. İnsanın beyninde başlıyor. İnsanın karar vermesiyle başlıyor. Eğer bir kişi karar verdiyse ve bu yönde kendi zihnini odakladıysa, beynini odakladıysa otomatikmen bilinçaltı, yani bizi yönlendiren güç, bizim o içimizdeki güç, bizim istem dışı bizi harekete geçiren güç, bilinçaltı harekete geçiyor ve otomatik sizin bedeninizi ve sizin görüş alanınızı ona göre ayarlıyor. Yani sizin aslında önünüzde bir sürü fırsatlar çıkıyor ve bu fırsatları eğer odaklı değilseniz görmezsiniz tabii. Görmüyorsunuz. Yani farkındalık gelişmiyor. Farkındalığı geliştiren karar vermek ve bilinçaltının ondan sonraki yönlendirmesi sizi. Karar vermek, inanç geliştirmek, olmuş gibi davranmak, o duyguyu yaşamak ve tamamen o kalıba girmek kişiyi başarıya götürüyor. Peki nasıl bunu başaracağız? Yani bu zihinsel yolculuğa nasıl gireceğiz? Bu zihinsel kazanımı nasıl elde edeceğiz? Bunu merak ediyorsunuzdur. Bana göre başarılı insanların hayatını okumak büyük bir ilham kaynağı olabilir. Bu konuda size yön verebilir, size katkı sağlayabilir, sizi bir nebze olsun yola sokabilir. Çünkü başarılı insanların hayatına baktığımızda hiç kimse eli cebinde basamaklara çıkmamış. Hiç kimse var olan imkanları değerlendirerek, yani bol imkanlar içerisinde başarıyı elde etmemiş. İnsanların %90'ı başarılı insanlar neredeyse sıfırdan, hatta sıfırın altından çıkmış insanlardır. İlk çıkışlarına baktığımızda karar vermişler ve karar verdikten sonra yürümeye başlamışlar. Ondan sonra da tabii at gözlüğü takmışlar. Sağa sola bakmamışlar bu kişiler. Ve direkt hedefe odaklıdır, hedefe kilitlidirler. Yani o kadar büyük bir hedefe kilitlenme, o kadar büyük bir adanmışlık var ki bu kişilerde. Sağda solda kıyamet kopsa görmüyorlar. Dünya yıkılsa görmüyorlar. Çünkü bunlar kendi hedeflerine ulaşmak istiyorlar. Bu peki nasıl oluyor? Bu hedefe kilitlenme nasıl oluyor? Bu da tutkuyla oluyor. Eğer siz olabileceğine inanmışsanız, odaklanmışsanız Ve ondan sonra tutku gelişiyor. Tutku geliştikçe sizin enerjiniz, heyecanınız, gücünüz o zaman devreye giriyor. Sizin enerjiniz, sizin heyecanınız bir rüzgar yaratıyor. Bir rüzgar yaratıp ve ileriye doğru gittiğince, rüzgarın yönü ileriye doğru dönünce etrafınızdaki nesneler de bu rüzgara eşlik etmeye başlıyor. Ve dolayısıyla bu rüzgarın gücü fırtınaya dönüşebilir. Ve bu rüzgarın gücü daha güçlü hale gelmeye başlar. Bu sefer siz de kendinizi daha iyi hissedersiniz. Ve şunu görmüş olacaksınız. Benim istediğim her şey oluyor. İşte ben şunu istedim, düşündüm, bak ayağıma geldi. Aslında ben bunu düşünmüştüm. Aa, bu böyle mi oldu diyeceksiniz. Aslında bu sizin o zihinsel yolculuğunuzun sonucu, sizin enerjinizi ve tutkunuzun, heyecanınızın etrafta yarattığı rüzgar ve bu rüzgarın nesneleri de birlikte sürüklemesiyle olan bir enerji. Filiz Hanım bana kalp veriyor. Bak ben şimdi biraz böyle iyi hissediyorum. Herhalde bir aşık gibi hissediyorum ona. O da bak hemen bana <laughs> kalp verdi. <laughs> Gördünüz mü? İşte tutku böyle bir şeydir. Gördünüz mü? Yani siz bir şey hissedersiniz, düşünürsünüz. Bak karşınızda gördünüz mü? Bana kalp gönderdi. Bana kalp gönderdi. Bu bizim hayatımızda, işimizde, bu her şeyde böyledir. Tutku yaratmak gerekir. Tutku yaratmanın da yolu dediğim şekilde ilk başta karar vermek, sonra yola girmek, sonra o yolda at gözlüğü takmak, hedefe doğru kilitlenmek, ondan sonra diğer o işte ne bileyim yardımcı malzemeler, o imkanlar, koşullar ondan sonra oluşuyor. Ondan sonra işinize yarayan malzemeler ondan sonra işinize yaradıkça siz alıyorsunuz. Size bir şekilde geliyor ve sonra ileriye doğru gidiyorsunuz. Bir de başarılı insanların hayatını okumak, yani biyografi kitapları okumak. Bugünlük ise paylaşacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.